Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Daha fazlası için abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün 1 milyon var gördüğünüz gibi. Sadece 1 milyonluk paket açacağız arkadaşlar. Çünkü dün 6 milyonluk paket açtım ama aksaklıklar oldu ve videoyu atamadım arkadaşlar. Video boşuna gitti yani. O yüzden bugün 1 milyon coins'lik paket açılımı yapacağım. Bu arada arkadaşlar hesap yeni. Çünkü hesabım gitti arkadaşlar 2-3 gün öncesinde. Durduk yere hesabım gitti. İkon banı falan hiç yapmadım. İkon görevlerinde hiç ban falan alakası yok arkadaşlar. İkonlarda. Çünkü orada ikon banı ikon hilesi yapanlara ban atıyorlardı arkadaşlar. Hiç hile falan yapmadım. Zaten ikonlarla benim alakam yok. İkonlara hiç girmem arkadaşlar. Durduk yere hesabım gitti arkadaşlar. Yeni hesap falan açtım. O yüzden baştan başladık. Daha Mbappe'yi bile almadım görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ligimiz açıldı. Sadece bir arkadaş geldi. Lütfen siz de katılın. Yeni ligimiz açıldı. Burada turnuvalar falan düzenleyeceğiz arkadaşlar. Daha fazla kişi olunca. Evet, paket açılımına geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi dün 6 milyonluk paket açılımı gitti arkadaşlar. Çok üzüldüm ve bugün sadece 1 milyon çıktı. O yüzden 1 milyonluk paket açılımı yapacağım. Bir tane 250 binlik paket açacağım arkadaşlar. Evet, girdim. Hiç elit beklenti falan yok ama belki bir elit çıkarsa. Ama neden çıkmasın? Çünkü 250 binlik paket de açacağız arkadaşlar. Evet, ikinci paketimize geçtik. İlk paketten Abdülkadir Parmak çıktı. Evet, bastım. Ne çıkacak? 70 Aitor Garcia. Gucciardo, bu Türkmüş. Gucciardo adı değişik ama Türk. Gucciardo. Evet arkadaşlar, diğer paketimize geçtik. Açtım. Belki bir elit çıkarsa paketlerin parasını karşılayabiliriz arkadaşlar. Bir diğer paketimize geçtik. Hadi elit gelsin. 70 Hahın geldi. Turski Robles. Evet, diğer paketimize geçtik. Son 250 bin kala bandal açacağım arkadaşlar. Bir tane 250 binlik. Belki ondan elit çıkar. 70 Şinitler. 54 Veir, 56 Ibarra. Geçtik diğer paketimize. Bu arada FIFA Mobile'nin arkadaki şarkısını duyuyorsunuz. Yılbaşı yaklaştığı için şarkıyı değiştirmişler. Yılbaşına özel bir şarkı koymuşlar. O yüzden şarkıyı ben koymuyorum. FIFA'nın kendi şarkısı arkadaşlar. Açtım.
70 Godwin. Ya bari hepsini 70 verme. Bir 75, 76 falan ver. 74 ver de sinir olmayalım. 70'lik verince çünkü çok kötü oluyor. Diğer paketimize geçtik. 70 Akolo. Yine 70 geldi. Olva ve Gibson da geldi. Zaten onlar çöp. Ama bazı bronzlar para edebiliyor arkadaşlar. 50.000, 20.000 falan. O yüzden oyuncularınızın fiyatına bakabilirsiniz. Çünkü bazı oyuncular çok para ediyor. Instagram hesabımda paylaştığım gibi bazı oyuncuları çok pahalı fiyatlara satıyoruz. Düşük genli olmasına rağmen siz de o yüzden sat bölümünden önerilen fiyatlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bazen yüksek oluyor. 74'lük David Garcia geldi. 500 binimiz kaldı arkadaşlar. Bastım. 72 Grigoriş. Açtım. Ne geldi? 72 Dipil Sov diye bir adam geldi. Orta saha. Diğer pakete geçtik. Ve 75 Zeki Çelik geldi. Türk bir oyuncu geldi. Para etmez herhalde. En son Süper Lig değil, milli takım kadromuz vardı arkadaşlar. O da gitti. Hesabın silinmesiyle beraber. Bir de snip taktiği verecektim arkadaşlar size. Bir tane oyuncuyu aldım. Hepsini 5000'den alıp 15.000'e falan sattım. 30 tane vardı arkadaşlar. Bayağı bir kar yapmıştık. Onları toplamamıştım. Videoda toplayacaktım parasını. Hesap gittiği için yeniden başlamak zorunda kaldım ve o videoyu da atamadım arkadaşlar. Maalesef hesabım gitti. Yapacak bir şey yok. Yeniden başladım. Ve daha fazla video gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Daha fazla paket açılımı için abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ligimize de katılabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen katılım sağlayın. Evet, bundle açıyoruz arkadaşlar. Buradan elit bekliyorum. Çünkü 250 binlik paket açtım. Evet, elit verdi Oscar. İkinci eliti verecek mi? İki tane elit verirse çok güzel olur. Bastım, iki tane elit vermedi. Oscar pek para etmez ama olsun. O 75. Evet, elit geldi. Şunun sesini alalım. Ses kısma tuşuna bastım ya. Ses kısma tuşu çıktı. Bir tane daha alacağım. Ne saçmalık ya. Yine oldu. Kusura bakmayın. Bir tane daha aldım. Bu sefer ses çıktı kısma. Şey çıkmadı. Oscar pek para etmez ama yine de bakalım, bir 100.000 falan gösterir herhalde fiyatına.
66.000 gösterdi. Gerçekten çok düşmüş fiyatları. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Donduran futbol geldi bu arada arkadaşlar. Birkaç gün önce sonunda geldi. En son videoyu attım. Ondan sonra geldi. O gün gelmesi lazımdı aslında. Çünkü etkinlik bitti. Ondan sonra bayağı bir gelmedi yani. İşte burada donmuş hediyeler falan filan. Baston şeker yolundan arkadaşlar. Burada bazı oyuncular var. Ben buradan hangi oyuncuyu alacağım? 89 Coady'yi alacağım arkadaşlar. En uygun onu gördüm. Tevez'i de alabilirdim ama Tevez'i almayacağım. Evet, ilk önce Tevez'i alacaktım, hatta kararımı vermiştim. Ondan sonra bu oyuncuyu gördüm. Yarın akşam bu oyuncuyu alacağım arkadaşlar. Her gün 1250 puan veriyor buradan. Buradan ilerledim ve David'i alacağım. Lille'in santraforu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha fazlası için abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın videoyu. Ligimize de gelebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.